Yaptığın her şey için gerçekten teşekkür etmek istiyorum. Çünkü iyi niyetle bir şeyler yapmaya çalışan insanların kalbini kırmamak gerekir. Ama bazen insan dayanamıyor. İçinden karışma demek geliyor. Neye karışacağım ki? Sanki kıymet bilen var. Bugün varsın, yarın yoksun. O yüzden en kıymetlisi kendi iç huzurunu koruyabilmek. Unutma, çok yakında hep birlikte olacağız. Ayrılıklar bitecek, yarım kalan her şey tamamlanacak. Ama bunun için biraz sabırlı olman, kendini toparlaman gerekiyor. Ve evet, hanım kızımızın dediği gibi, eğer birine haksızlık ettiysen, unutma ki bunun bir bedeli olur. Bu arada Sahipsizler dizisinin yeni bölümü nefes kesecek. Azize ve Devran'ın hayatında yepyeni bir dönem başlıyor. Meryem, Azize'den intikam almak için harekete geçiyor. Devran ve Fırat arasındaki gerilim tırmanıyor, kavga büyüyor. Devran'ın hayatı ciddi şekilde tehlikeye giriyor. Tüm bu kaosun ortasında Yusuf ve Zeliha arasındaki ayrılık yavaş yavaş son bulmaya başlıyor. Sahipsizler dizisini seviyorsanız videomuzu beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın.